Kalp Defteri ikinci günden merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Ya Rezzak esmasının açılımı hakkında birkaç dakikalık bir atölye planladım. Ya Rezzak genel olarak bakıldığında bizdeki en büyük kaygı olan rızık korkusunun da en önemli şifasıdır. Hiç sen de bazen işte rızkım yetecek mi? Acaba gelecekte beni neler bekliyor? Gelecek nasıl olacak diye düşündün mü? Ve fark ettin mi? Bu düşünceler aslında kalbini ne kadar yoruyor. Biliyorum senin de için bir yerde derinlerde bir güven arıyor. Ve belki de bugün bu videoyu izlerken Allah'ın Ya Rezzak isminin kalbine nasıl huzur vereceğini hatırlamanın tam zamanı geldi. Çünkü gelecek korkusu hepimizin hayatını etkileyen maalesef çok önemli bir huzur kayıp vesilesi. Günlük uygulamalarımıza baktığımız zaman sabahleyin gözümüzü açıp uyandık ve rızık korkusu yaşıyoruz. Elimizi kalbimize koyup kalbimizin sesini dinleyip şunu desek: sensin Rezzak Allah'ım. Bugün rızkımı senin katından bekliyorum. İnan bu cümle o an için senin kalbini kaygıdan kurtarır ve sana güven verir. Bugün uygulama olarak birinci aşamada bunu vermek istiyorum. Elini kalbine koy. Sensin Rezzak Allah'ım. Bugün rızkımı senin katından bekliyorum de. Ya Rezzak isminin anlamına bakıldığında her canlıya rızkını kesintisiz veren, kesintisiz veren, yani bir veriyor bir vermiyor değil. İhtiyacın olan her şeyi sana veriyor anlamındadır. Şimdi Kur'an-ı Kerim meallerini incelediğimizde size inşallah bu atölyeden sonra bunu tavsiye ediyorum. Hemen atölye bittikten sonra evinizdeki Kur'an-ı Kerim mealini alın. Kur'an-ı Kerim meallerinin konu kısımları vardır. Orada rızkı aramak diye bir başlık var. Bakın rızık değil. Rızkı talep etmek. Rızkı talep etmek ya da rızkı aramak. Şimdi rızkı talep etme noktasına bakıldığında Kur'an-ı Kerim bize şunu öğretiyor. Mesela bununla ilgili 8 tane ayet var ama ben size 3 tane örnek aldım. Birincisi İbrahim Suresi 37. ayet. Hazreti İbrahim dua ederken işte Rabbim zürriyetimi namaz kılanlardan eyle diye dua ediyor. Ama arkasından bir dua daha ediyor. İnsanların gönüllerini onlara meylettir ve onlara çeşitli ürünlerden rızıklandır ki şükretsinler. Yani insanın ihtiyacı olan iki şeyden bahsediyor. Bir tanesi gönlünün ona meyletmesi, yani sevilme duygusu. Muazzam değil mi? İkincisi ise ürünlerden rızıklanma ve şükretsinler. Ayetleri incelediğimizde ayet anatomisinde şunu fark ederiz. Rızık ayetlerin sonunda hep şükretmek vardır. Yani mutlaka şükretmek bize hatırlatılır. Rum suresi 45. ayet. Bakın buraya bir dikkat.
Allah'ın lütfundan nasibinizi arayın. Yine ayetin baş bölümü farklıdır ama burada böyle bir ifade vardır. Ve bu Allah'ın lütfundan nasibinizi arayın ifadesi Kur'an-ı Kerim'de 7 tane daha yerde var. Mesela Cuma suresinde de geçer bu. Cuma suresindeki o Cuma ayetinde. Ankebut 17. Rızkınızı Allah'ın katında arayın ve ona şükredin. Yine ayetin başında başka bir bölüm vardır. Ama rızkı arama noktasında bir teşvik vardır. Şimdi demek ki Hazreti İbrahim'in duasından da anlıyoruz ki sevilmeye ihtiyacım var ama bunun yanında rızka da ihtiyacım var. Ve rızkımı talep etmek. Burası önemli. Ayet bize şunu öğretiyor. Çalış, gayret et ama kalbin bilsin ki gerçek kaynak Allah'tır. Sen Rezzak ismiyle bunu anlarsın. Yani bir yandan nasibini aramak, araştırmak ama bu arada da Rezzak olan Allah'ı hatırlamak gerekir. Şimdi rızkı inanç eksikliği konusunda bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Mesela kişi eğer rızkı kendinden bilirse, işte çalışıyorum olmuyor, yapıyorum olmuyor. Ne oldu? Bitmeyen kaygı ve bir hırs doğdu. Kendini sürekli olarak başkalarıyla kıyas ediyor. Şu kadar emek verirsem vereyim, Ayşe'nin kazandığı gibi kazanamıyorum. Burada bir tatminsizlik de oluşuyor ve bereket kayboluyor. Çözüm ne peki? Çözüm, evet ben gayret ederim ama Rezzak isminin tecellisiyle rızkın Allah'tan olduğunu bilmek, şükürle bereketi çağırmak. Şükürle. Çünkü bütün ayetlerin sonu hep bize şükretmekten bahsediyor. Size bir yazı çalışması vereceğim. İnşallah bunu alışkanlık haline getirelim. Ya Rezzak, ya Allah derim. Nasibimin yalnız senin katından geldiğini bilirim. Kalbim şükürle genişler. Ya Rezzak, ya Allah derim. Çalışırım ama sonucu senden bilirim. Kapılarımı açan sensin, şükrederim. Arkadaşlar, Esma-ül Hüsnalarla bu yazı çalışmaları bizlerin hayatını gerçekten çok değiştiriyor. Hatta biz de bunun için her derde bir esma 40 günlük yazı çalışmaları kitabımızı yayınladık. Dileyen kardeşlerimiz Latife Zafer Akademi Instagram sayfasından gerçekten çok cüzi bir ücretle sadece kardeşlerimiz faydalansın diye hazırladığımız bir kitap. Lütfen siz de inşallah bu kitaba ulaşarak yazı çalışmalarıyla Esma-ül Hüsna bilincinin size yerleşmesini Allah'ın izniyle sağlayabilirsiniz. Ya Rezzak bize ne öğretiyor? Ya Rezzak ismi bize hem çalışmayı hem de şükretmeyi öğretiyor. Ve diyor ki rızık senin elinde değil, Allah katındadır. Şimdi ben senden şöyle bir istekte bulunacağım. Sen rızık konusunda en çok hangi alanda endişe yaşıyorsun? Zaman mı? Para mı?
İnsanların sana olan sevgisi mi? Çünkü bu da bir rızık. İlim mi? Yorumlara yaz ki bu yolculukta birbirimize destek olalım. 31 Ekim Cuma günü Kalbin Nurlansın atölyesinde 3. grupla buluşuyoruz. Eğer bize katılmak istersen canlı yayında nefsin basamaklarıyla kalbin geçirdiği serüveni ve öz şefkati anlamak istersen asistanım Büşra Hanım'ın numarasını buraya bıraktım. Dilersen direkt Büşra Hanım'a WhatsApp mesajı yazabilirsin veya Latife Zafer Akademi'den Shopier'dan inşallah kayıt yaptırabilirsin. Kredi kartı da geçerli. Rahatlıkla ödemelerini de yapabilirsin. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Rızkı veren Allah'tır ifadesini hayatına yerleştirirsen hayatında neler değişir? İnşallah deneyimlerini benimle paylaşman için, yorumlara bırakman için senden istiyorum ve bu yorumları okumak benim için çok keyifli. Umarım benimle paylaşırsın. Hakkını helal et, benden yana da helal olsun. Allah'a emanet olun.